Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle setup ve ref'i bahsedeceğim. Şimdi hiç daha fazla uzatmadan hemen örnekler üzerinden anlatacağım. Lesson 2 diyorum. Ve buraya bir tane Vue dosyası oluşturalım. Setup ve ref diyelim ismini. Ve şöyle bir boş bir div açalım. Şimdi arkadaşlar hatta direkt şurayı da yapalım. Mesela şunu kopyalayalım. Buna lesson 2 diyelim. Ve şuradaki index dosyamızı tamamen şöyle temizleyelim. Buraya da setup ref alalım. Component aldı. Şöyle yapalım. Bunu neden böyle yaptı anlamadım. Zaten style işimiz yok. Setup component'i de atalım şuraya. Component. Bunu da buraya ekleyelim. Şimdi buraya da arkadaşlar şöyle yapalım. Normalde biz bir datamızı yazdırmak için ne yapıyorduk? Reaktif bir datamız için geliyorduk buraya, return diyorduk. İşte mesela text olsun arkadaşlar. İzle ve öğren. Buraya geliyorum. Pardon. Şu şekilde. Artık bunu istediğimde yazabiliyorum. Şimdi biz bunu ön izlemek için router.js'ime geliyorum. Şunu kopyalıyorum. Şuradaki birlerin hepsini 2 yapıyorum. Hemen projemde şuraya lesson 2 diyelim arkadaşlar. Evet. Bir hatamız yok. Normalde bu şekilde çalıştırıyorduk arkadaşlar. Şimdi ise bunu biraz değiştireceğiz. Yani bizim burada artık bunu kullanmayacağız. Yani Vue 3'te bunu da kullanabilirsiniz ama yani bu opsiyon Composition API kullanacaksınız. Buna gerek yok. Bunun yerine setup oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bir tane fonksiyonunu açıyorsunuz. Şimdi ben yine aynı şekilde bu text'i yazacağım. Const text izle ve öğren diyorum. Ama bunu return etmem gerekiyor arkadaşlar. Nuxt kullandıysanız eğer orada async data ve ne vardı? Fetch data vardı. Orada da bu tarz şeyler return ediyorduk serverda render ettikten sonra. Şimdi tekrar geliyorum arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Ama şöyle bir şey var. Artık bu bir reaktif data değil. Yani mesela ben şuraya bir buton koyduğumda arkadaşlar, İşte tıkla diyelim. Click change diyelim. Change text. Pardon. Buraya geliyorum arkadaşlar.
Şöyle bir fonksiyon oluşturduk. İşte mesela text olsun arkadaşlar size. İzle ve öğren. Ne olsun? Vue JS. Tabi bunun let olması lazım. Şimdi burada küçük bir hatamız var. Ne diyor? Şunu da şey yapmamız lazım. Dönmemiz lazım arkadaşlar. Burada fonksiyonlarımıza dönmemiz lazım. Aynı şey, her şeyi dönmemiz lazım burada kullanacağımız. Şimdi tekrar geliyorum arkadaşlar. Bakın hiçbir şey değişmiyor. Çünkü bu bir reaktif bir data değil. O yüzden burada artık arkadaşlar import diyoruz. Vue içinden neyi alacağım arkadaşlar? Ref'i. Reaktif datalardan kullanacaklarımızdan birincisi bu. Bunu nasıl yapıyorum? İstersem ilk değerini boş yapabilirim, null yapabilirim ya da direkt böyle default bir değer de verebilirim. Bakın arkadaşlar, şu an ref yazmışım. İzle ve öğren yazacağım. İzle ve öğren yazalım şöyle. Geldi. Şimdi yine çalışmıyor. Çünkü aslında şundan çalışmıyor arkadaşlar. Şuraya console dediğimde console log text'i bastırdığımda neden yazdırmadığını anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar, ref bir obje, yani bana obje dönüyor. Benim ref'i kullanırken, burada kullanırken kendisini direkt yazabiliyorum değişkeni ama burada değişkenin ezmek için şunu yapmam lazım arkadaşlar. Yani değerini değiştirmem için. Ve sayfamı yeniliyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ref datam güncellendi. Aslında bu bir reaktif datamız oldu artık. Yani dataya koyduğumuz gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada konsola bastığımızda gördüğünüz gibi her şeyini kullanabilirsiniz. Sadece bunu şeyde düşünmeyin arkadaşlar. Mesela şimdi arkadaşlar bunu sadece normal hani böyle şeylerde kullanmıyoruz, textlerde. Bunu elementlerin kendisinde de kullanabiliriz. Mesela buraya gelip bir ref dediğimde normalde ref'i biliyorsunuz. İsmini element diyorum. Hatta element diyelim aynı. Ve buraya geliyorum arkadaşlar. Element. Ref'le bunu seçiyorum. Yani artık şöyle. Ve ilk değeri pardon null olsun. Yazamadım bir türlü. Şimdi console diyorum. Hatta console değil arkadaşlar, pardon. Element nokta ne diyecektim? Value. Unutmayın direkt class'ını değiştireceğim. Mesela ben bu elementin element nokta class list demiyorum. Element nokta value class list nokta class list diyorum arkadaşlar. Ve add mesela bold diye bir class ekleyelim. Ve sayfama geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sayfamı yeniliyorum. Bir kere tıkla dedim. Ne dedi? Hata aldım diyor. Neden diyor. Burada yanlış yazmışız. Sanırım şunu yanlış yazdım. Bir daha bakayım.
Class list. Tabii ki arkadaşlar buradan hata alıyoruz. Şundan dolayı biz bunu return etmedik. Yani null bir datayın value'suna class eklemeye çalışıyoruz. O da null olduğu için hata veriyor. Şimdi tekrardan deniyorum arkadaşlar. Sayfamı yeniliyorum. Önce şuraya gelelim. Şunu bir göstereyim size burada. Bakın arkadaşlar, class'ım eklendi. Yani demeye çalıştığım şey arkadaşlar, burada eğer ben reaktif bir datayla çalışacaksam burada onu ref'le işaretlemiş oluyorum. Bu element olabilir, elementin içindeki text olabilir. Yani ben burada elementin içindeki text'i de değiştirebilirdim. Yani bu text bile buradan, yani bir değişken oluşturmadan bunu yapabilirdim. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Aslında değişen çok bir şey yok. Sadece ref'le işaretlemiş oluyoruz. Bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum.